Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ee, anlatmıyorum bir şey demiyorum.
Vallahi yorgunum.
Koyalım. Koyalım.
Açmadın değil mi?
Hmm, turuncumuz nerede?
Açtım.
Tamam. Burada. Ne oldu? Neye bak?
Vallahi ne yapalım? Uğraşıyoruz. Yorgunum. İyi hadi iki saat yazılım güncellemesi mi olur?
Anne bir arkasına bak. Telefonun bir bak.
Yenge bu plastiği kullansak.
Hangisi?
Bunu.
Çocuğun kestiğini.
Hı.
Bilmem ki.
Krami.
Vallahi full oldu.
My Mellow. Sino.
Hı?
Kitita.
Bilmem ki.
Zaten bu plastikten uğraşıyorum.
Hadi güzel oldu.
Ama ona göre dikeceğim, keseceğim.
Tamam işte. Ayarlayacağım. Mesela şöyle ayarlayacağım. Şöyle.
Lan belki vardır, iyice baksana, niye uğraşacaksın?
Bak. Şöyle yapacağım. Keseceğim. Dikeceğim. Zaten burası oyacak.
Sen bilirsin, yaparsan yap.
Çok güzel değil mi?
Ama sen bilirsin.
Arkadaşlar da sağlam olur ha.
Ahmoş.
Yaptım da beyefendi.
Kendim.
E, olmazsa bekleyeyim.
Bekle.
Sandalye zaten benim.
Bekle. E daha ne, bekle o zaman.
Malzeme bulurum. Eksiğim sadece bunlardan iki tane.
Ee.
Birer tane var, iki tane lazım bana.
Belki Tayfun bir yere katmıştır.
Dedim zaten en son yeri.
Belki daha vardır, onu diyorum.
Ayı. Şu videoyu kapat.
Niye?
Evet kızım, bir müddet kapat ya.
Biz oturuyoruz, konuşuyoruz.
Telefon yere düşüyor.
Sağlam değil mi?
Sağlamsın. Bu gidiyor zaten.
Kapattın değil mi?
Kapatmayacağım.
Kapatacağım.
Bu ikinci bölüm. Bu sonuncu bölüm olduğu için bunun biraz uzun olması lazım.
Hı?
Çünkü beş bölümden oluşan bir video yaptım. Israr ettim. Bana ne? O yüzden bu sonuncu bölümler doğru, bu ikinci bölüm ama ikinci bölümün uzun olmasını istiyorum. Şu videomu tamamlayayım da beş bölümden oluşanı. Sonra böyle bir yani normal videolar çekeceğim. Belki hiç belli olmaz. Belki altı yedi video çekerim. Bölüm çekerim.
Gene mi gittin Tayfun Gil'le?
Hmm. Attı mı sana şey?
He?
Nerede? Onun adı?
Tayfun montaja mı?
Hı.
Dedi ki ne, bugün dedi ben montaja gidecektim, İlhan abiye söz vermiş, unutmuş manyak.
Ha.
Onu söyledi. Dedim ne montajına gidin diye, ben bugün için dedim ya adama pazartesi günü gideriz. Unuttum dedi.
Bak gökdelen ne kadar ağır. Bir saat olmuş ben arayalı. Şimdi yemeğimi yiyip gelmiştim.
Nenem arıyor.